Verilen sayı aralıklarından hangisindeki tam kare sayılar daha fazladır? Hemen aralığımıza bakalım. 8 ile 45 arasında tam kare sayılarımız 9, 16, 25 ve 36'dır. 15 ile 65 aralığında 16, 25, 36, 49 ve 64 gelir arkadaşlar. 12 ile 61 arasında yine 16, 25, 36, 49 gelir. 10 ile 47 arasında 16, 25, 36 bu kadar. En fazla hangisinde arkadaşlar? En fazla B şıkkında 5 tane tam kare sayı geliyor. Diğerlerinde daha az sayıda. Cevabımız B olur. Karekökü tam sayı olmayan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır? Burada aslında arkadaşlar iki basamaklı kaç tane tam kare olmayan sayı vardır sorusuyla aynı soru. İki basamaklı tam kare sayıları bir yazalım. 16, 25, 36, 49, 64 ve 81 mi geliyor arkadaşlar? Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tam kare sayımız var. Bizim 90 tane iki basamaklı sayımız vardır. Bundan 6 tanesini çıkarırsak 84 gelir, cevabımız A seçeneğidir. Şekilde arkadaşlar 3 tane karemiz var ve alanları sırasıyla 196, 36 ve 36 şeklinde gelmiş. Buna göre boyalı şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Küçük karelerimizin alanı 36 ise çevre kenarları 6'şer birimdir. Büyük karemizin alanı 196 ise arkadaşlar o zaman bir kenarının uzunluğu 196 14'ün karesi olduğu için 14 gelmeli. Buranın da 14 olabilmesi için 14'ten 6 çıktım 8. Buralar 4 4 gelir, o zaman eşit paylaşır. Bu durumda arkadaşlar boyalı bölgenin çevresi ne olur? Bir hesaplayalım isterseniz. Şöyle 4 4. Başlayalım bir yerden. 4, 10, 16, 22, 26, 40, 44, 44 içe doğru gideceğiz. 50, 56, 62, 66. Bir de bunu toplarsak arkadaşlar 80 gelir çevre. Yani B şıkkı olur cevabımız.
Şekildeki ABCD karesi şeklindeki kartonun alanı 64 cm kare, DEFG karesinin alanı 16 cm karedir. Bu kartondan DEFG karesi kesilerek çıkarılıyor. Buna göre son durumda çevre ne olur? Şimdi burada arkadaşlar karelerin alanlarını biliyoruz. Alanım 16 ise bir kenarımın uzunluğu 4 gelir. Alanım 64 ise bir kenarımın uzunluğu 8 gelir. Buraları 4 4 kalır arkadaşlar. Peki şeklin çevresi kalan kısmın çevresi ne olur? Hemen hesaplayalım. 8, 8, 16, 20, 24, 28, 32. Evet, buradan cevabımız C şıkkı gelir. Yukarıdaki noktalı kağıt üzerinde verilen karenin alanı 144 cm karedir. Buna göre A kaç santimetredir? Şimdi şeklin alanı 144 ise arkadaşlar bir kenarının uzunluğu 12 12 gelmeli ki ancak o zaman alan 144 olabilsin. Bu durumda 3 aralık 1, 2, 3 tane aralık var. Eşit aralık 12'ye eşitse her birinin 4 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız buradan 4 yani A şıkkı gelir. Aşağıda Mehmet'in evi ile okulu arasındaki yolun krokisi verilmiştir. Mehmet'in evi ile okulun arasındaki mesafe kök 90.000 metre olup fırın Mehmet'in evi ile okulun tam ortasındadır. Mehmet yürüyerek okula gitmek için evden çıkıyor. Fırına geldiğinde ise defterini evde unuttuğunu fark ediyor ve eve dönüp defterini alıp okula gidiyor. Buna göre Mehmet toplam kaç metre yürümüştür? Şimdi önce kök 90.000'i kök dışına çıkaralım arkadaşlar. Nedir aslında kök 90.000? 300'ün karesidir. 300'ün karesinin karekökü geldiği için kök dışına 300 olarak çıkar. Bu durumda Mehmet'in evi ile okul arası 300'dür. Ev, okul. Fırın bunun tam ortasındaymış. O zaman arkadaşlar 300'ü 2'ye bölersek ne olur? 150, 150 olur. Şimdi Mehmet geldi fırına kadar. Defterini unuttuğunu fark etti. Geri gitti. Sonra tekrar okuluna gitti. Ne kadar yol yürümüş olur? 150 gitti, 150 geri döndü, 300. Tekrar 300 gitmek zorunda kaldı. 600 metre yürümüş olur. Cevabımız buradan D seçeneği gelir. Aşağıda alanları alt kısımlarında yazılı olan karesel bölge şeklinde bahçeler modellenmiştir. Bu bahçelerin etrafı ikişer sıra halinde dikenli tellerle çevrilecektir. Kullanılacak telin metresi 12 lira olduğuna göre toplam tel maliyeti kaç liradır?
Burada arkadaşlar o zaman tek tek karelerimizin çevrelerini bulalım. Alan 49 ise bir kenarı 7'dir. Alan 169 ise bir kenarı 13'tür. Alan 225 ise bir kenarı nedir arkadaşlar? 15'tir. O zaman küçük karemin çevresi 7 çarpı 4'ten 28. Ortancı olan karemin çevresi 13 çarpı 4'ten 52. Büyük karemin çevresi de 15 çarpı 4'ten 60 gelir. Hepsini toplarsam 140 gelir arkadaşlar. 140'ı da ne ile? 12 ile çarpmam lazım. Bir sıra telle çevrildiğinde maliyet ne? Onu bulayım. Daha sonra 2 ile çarpayım. 2 sıra telle çevrilmiş çünkü. Buradan arkadaşlar 280, 140 hemen toparlayalım. Eğer tek sıra telle çevrilseydi 1680 lira maliyeti olacaktı. Fakat iki katı şeklinde gelecek. Buradan 8 kere 2 16, elde var 1. 6 kere 2 12, 1 de elde 13. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Yani maliyet 3360 lira olur. Cevabımız A seçeneği gelir.